Merhaba arkadaşlar. Şu anda bu gördüğünüz yavrular yeni yeni tüy değiştirmeye başladılar. İçinde biraz daha yavrular var. Tüye girmişler var. Ama tüyden çıkmışlar yok daha. Yani tonaj olarak bunlar daha değişecek. Sen gel bakayım. Mesela bu gördüğümüz küllü güvercini. Küllü yavrusu yani. Böyle bu şekilde göstereyim. Bir saniye. Bu şekilde full perdeli. Paçaya kadar da koyu renkte küllülerimiz. Biraz da hırçınlar. Biraz da hırçınlardır. Şimdi biz bunlara hap vereceğiz. Üçer tane. Bu seferlik. Yani bu haftalık. Bu çift boncuklu arkadaşlar. Böyle. Çift boncuklu. İki boncuğu var. Bunları 2023 için kendimize damızlık ayarlıyoruz. Tabi 2023'e kadar bütün kümesimiz çift boncuklu olacak. Bu gördüğünüz bir müseccem. Böyle tüyle. Kuş tüyle. Böyle tırnaklar yaşlandıkça kemik rengine döner arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunlar daha ara sıra duş alıyorlar şu anda. Bilmiyorum daha yani normal havuzlarına girdiği yok. Havuzlarına girmiyorlar mesela. Ama dışarıda böyle su parçası bulsunlar direktmen gidiyorlar. Buna da 3 tane verelim. Bakın daha göz rengini tam almamış. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da böyle bir müseccem. O müseccemi de verdik. Sen gel. Sen gel bakayım. Bu da küllü dediğimiz bir kuş.
Evet, böyle küllü dediğimiz bir kuş. Bunda full perdeli. Aynı şekilde. Bacaktan koyu. Şu anda tüyde. Bu muhtemelen dişi. Bu biraz daha koyulaşacak. Erkekse de biraz daha açabilir. Yani daha böyle koyu bir erkek şu anda damızlıkta yok. Yani bunların rengi böyle görüyorsunuz bazı yerlerde müseccemi andırıyor. Daha bunlar tüyden sonra değişecek işte. Tabi bunlar tüyden sonra değişir. Tertemiz olur. Güzel bir renk çıkar bu kuştan. Onu da verdik. Mesela bu ay kuşların böyle sırtını yolduk. Sırtını yolduk. Bu da böyle bir güzel. Yani bunda tek taraflı bilezik var. O yüzden bu taraf kendini böyle ufaktan da olsa gösteriyor da boncuk olduğu için görüyorsunuz. Boncuk olduğu için sıkıntı. Eğmiş yani, aşağı doğru bastırmış. Normalde paçası çok güzel. Yani tırnak üstü yok. Böyle yakından göstereyim. Atmacanın tırnaklar gittikçe kremleşir. Tırnaklar gittikçe kremleşir. O şekilde diyeyim. Bunu da verelim. Şimdi hepsini vereceğiz böyle. Üçer tane. İkişer tane. Kilosuna göre biraz daha. Bunun renk tonajı tam böyle sade. Şu anda benek yok. Ama muhtemelen bu kuşta benek çıkmayacak. Bu biraz daha böyle koyulaşacak. Tabii. Bu biraz daha böyle koyulaşacak. Sırtını zaten yolmuştuk. Böyle alt tabakayı da sökmüştük. Kuş çok güzel bir renk. Çok güzel bir dişi olur o.